Bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü Karen Horney'in derin psikolojik analizleri, insan ruhuna dair çarpıcı sözleri ve kendimizi nasıl anlamamız gerektiğine dair eşsiz bir perspektif sunuyor. Bir başka insanı kişiliğinin en derindeki çekirdeğinden kavramanın tek yolu sevgidir. Sevmediği sürece hiç kimse bir başka insanın özünün tam olarak farkına varamaz. İnsanları tanımak, onların yokluğunda yaptığımız bir şeydir. Her bunalım, kişinin daha önce inandığı şeye inanmamasıyla başlar. Hayat bir terapist olarak acımasızdır. Sen yalnız kalmak istedikçe peşini bırakmazlar ama elini uzattığın zaman da yüzüne bile bakmazlar. Bu da böyle sürüp gider. Yardım edemeyenlerin öğüt de vermemesi gerekir. Çift olmak bize aynı zamanda bir başkası olduğumuzu, biriyle tek parça olduğumuzu hatırlatır, bizi yeniden buna ikna eder. İnsan, umudu olduğu sürece inanılmaz boyutlarda acı ve ızdıraba katlanabilir. Kendi çatışmalarımızla ne kadar yüzleşirsek, kendi çözümlerimizi ne kadar ararsak, o kadar içsel özgürlük ve güç kazanırız. Tüm mutluluk olasılıklarının dışında bırakılmış bir kişi, ait olmadığı bir dünyaya karşı nefret hissetmiyorsa ancak gerçek bir melek olabilir. Yalnız olmayı dayanılmaz kılan şey değersizlik duygusudur. İnsan sevincini büyüterek, üzüntüsünü kısaltarak anlatmalı. İnsanda yeterli yaşama istemi yoksa nasıl olsa yıkılacaktır. Bastırılması gereken düşmanlık kaygı yaratır. Çünkü kişinin kendini bağımlı hissettiği birisine karşı duyduğu düşmanlık bir tehlikedir. Sorun şuradaki, acıya karşı en korunmasız olduğumuz zaman sevdiğimiz zamandır. En çaresiz olduğumuz zaman ise sevdiğimiz nesneyi ya da onun sevgisini yitirdiğimiz zamandır. Bir saatte kaybettiğini bir yılla telafi edemezsin. Nevrotik insanlardaki onaylanmaya ya da sevecenliğe olan bağımlılık, yaşamlarında karşılarındaki insanların taşıdığı gerçek önemle orantısızdır.
Aslında vicdan azabı çekmek değişmekten çok daha kolaydır. Ara sıra bir kadın tarafından düş kırıklığına uğratılan bir erkeğin eşcinsel sevgi nesnelerine yönelebileceğini gözleriz. Bir insan hem bir başkasını küçümseyip, ona güvenmeyip, onun mutluluğunu ya da bağımsızlığını yok etmeyi arzulayıp, hem de aynı zamanda onun sevecenliğini, yardımını ya da desteğini kazanmayı arz edemez. İnsan anlamsız bir yaşama tahammül edemez. Yalnızlık neden acil bir çare gerektirecek kadar dayanılmaz bir bunaltı yaratıyordu? Kendi içinde bölünen birinin tümüyle samimi olması mümkün değildir. Aşık bir erkeğin sevdiği kadını ele geçirmek için yeryüzünün bütün değerli şeylerinden vazgeçebileceğini biliyoruz. Oysa bu kadın aşık erkeğe bir başka kadının verebileceğinden farklı bir şey vermemektedir. Belli bir özgüven her türlü başarı için bir ön koşuldur. Hayatınızdan uzaklaşan insanları geri getirmeye çalışmayın. Çünkü bu çabanız size gerçekten gelmek isteyenlerin yolunu kapatacaktır. Açgözlü kişilerin kendilerine ait herhangi bir şey yaratma konusundaki kendi yetilerine güvenmedikleri ve bu nedenle ihtiyaçlarının doyurulması için dış dünyaya güvenmek zorunda olduklarıdır. Ama hiç kimsenin kendilerine hiçbir şey vermek istemediğine inanırlar. Doymak bilmez bir sevecenlik ihtiyacı bulunan nevrotik bireyler. Yüzleştiğiniz her şeyi değiştiremezsiniz ama yüzleşmeden de hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Kierkegaard, tüm keder ve ıstırabın temelde kendimiz olmakla ilişkili olduğunu söyler. Kadının ruhsal yapısı erkeklerin arzularıyla düş kırıklıklarının birikimi olmuştur. Olgunlaşmamış sevgi, seni seviyorum çünkü sana gereksinimim var der. Olgunlaşmış sevginin söylediği ise sana gereksinimim var çünkü seni seviyorumdur. Kültürlü, çekici ve aile içindeki buyurgan ruh olduğu kesin olan anne, babayı açıkça küçümsemektedir.
Her bir insan kendi benliğiyle yüzleşmeyi göze alabildiği ve değişmeyi istediği oranda değişebilir. Nevrotik ebeveynler genelde yaşamlarından hoşnutsuzluk duyar, tatmin edici duygusal ya da cinsel ilişkiden yoksun olurlar ve bu yüzden çocuklarını yaşamlarının sevgi nesnesi yapmaya eğilimlidirler. Duygusal yakınlık ihtiyaçlarını çocuklar üzerinden karşılarlar. Bütün bilimler ve değerlendirmeler gibi kadınların ruhsal yapısı da şimdiye kadar hep erkeklerin bakış açısından ele alınmıştır. Bizim kültürümüzde bir insanın kendini endişeden korumaya çalışmak için başvurduğu belli başlı dört yol vardır. Kendini sevdirmeye çalışmak, itaat etmek ya da boyun eğmek, güçlü olmak, dünyadan elini eteğini çekmek. Nevrotik kızlar herhangi bir zayıflığa yönelik küçümsemeleri nedeniyle zayıf bir adamı sevemezler, eşlerinden sürekli bir boyun eğme bekledikleri için güçlü bir erkeğe de katlanamazlar. Dolayısıyla gizlice aradıkları şey aynı zamanda onların bütün isteklerine tereddüt etmeden uyacak kadar zayıf olan bir kahraman, süper güçlü bir adamdır. Herkes bildiğini sanır ama gerçekte kimsenin pek bir şey bildiği yoktur. Eğer kişi sevebiliyor ve mücadele etmekten korkmuyorsa, niye başkalarıyla ilişkiye geçmekten endişeyle kaçınsın? Mesafeli kişiler hayatta kalmak için becerikli olmak zorundadırlar. Çünkü yalnızlıklarını telafi edebilmelerinin tek yolu budur. Sadece belirli kişilerin bizi sevmesi önemli olabilir. Böyle kişilerin haricinde sevilip sevilmememiz pek de önemli değildir. Ancak nevrotik kişiler, varlık, mutluluk ve güvenlikleri sanki sevilmeye bağlıymış gibi hisseder ve davranır. Sonuçta kendi özdeğerlendirmesinde muhteşem hissetmeyle işe yaramaz hissetme arasında salınır. Her an bir uçtan diğerine kayabilir. Kendi istisnai değerine en çok inandığını hissettiği sırada herhangi biri onu ciddiye alırsa hayrete düşebilir. Kendini sefil ve mağdur hissettiği sırada herhangi biri onun yardıma ihtiyacı olduğunu düşünürse öfkeli hissedebilir. Onun hassasiyeti, bütün vücudu yara bere içinde ve en ufak bir dokunuşta irkilen bir kişiyle kıyaslanabilir. Kolayca incinmiş, küçümsenmiş, ihmal edilmiş, hiçe sayılmış hisseder ve orantılı kindar bir kırgınlıkla tepki verir.
Ancak cefa çekmeye hazır olduğumuzda kendi gemimizin dümenini elde tutma idealine yaklaşabiliriz. Cinsel ilişkiler onlar için yalnızca özel cinsel gerginliklerini giderebilecekleri bir araç değil, aynı zamanda insanlarla ilişki kurmayı sağlayacak biricik yoldur. Bir insan herhangi bir şekilde sevilmesinin gerçekten imkansız olduğu şeklinde kesin bir kanı edinmişse, bedensel yakınlık duygusal ilişkilerin yerini tutacak bir araç olarak rol oynayabilir. Bu durumda cinsel ilişkiler, başkaları ile ilişki kurmayı sağlayan biricik köprü değilse bile temel köprüdür. Bu yüzden aşırı bir önem taşımaktadır. Karen Horney, psikoloji dünyasına özgün bakış açısıyla damgasını vurmuş öncü bir psikolog ve düşünürdür. Almanya'da doğup eğitimini burada tamamladıktan sonra kariyerinin büyük bir bölümünü Amerika'da geçirmiş ve burada özellikle kadın psikolojisi, toplumsal cinsiyet rolleri ve nevrozlar üzerine önemli çalışmalara imza atmıştır. Horney, Freud'un birçok teorisini sorgulamış, özellikle de kadın psikolojisine dair görüşlerine meydan okumuştur. Ona göre insan davranışları yalnızca içsel dürtülerle değil, aynı zamanda toplumun beklentileri, çocuklukta yaşanan deneyimler ve bireyin kendine dair geliştirdiği algılarla şekillenir. Bu bilim insanın en dikkat çeken teorilerinden biri, kendilik ideali ve gerçek benlik arasındaki çatışma üzerine kuruludur. İnsanların idealize ettikleri benlik ile gerçek benlik arasındaki uçurumdan dolayı içsel çatışmalar yaşadığını belirtmiş ve bu çatışmaların nevrotik davranışlara yol açabileceğini savunmuştur. Ona göre kendimizle barışık olmamamız çevremizdeki ilişkileri ve hayat kalitemizi ciddi anlamda etkiler. Horney'in bu içgörüleri psikolojide insancıl yaklaşımların gelişmesine öncülük etmiş, bireylerin kendi potansiyellerini keşfetmelerine yönelik daha sağlıklı bir bakış açısının temellerini atmıştır. Videomuzu dinlediğiniz ve yorumlara bir kalp bıraktığınız için çok teşekkürler. Sevgi ve muhabbetle kalın.